Engelsiz Yaşam Fuarı İstanbul C N R'da açıldı. Engelli, yaşlı ve bakıma muhtaç olanların hayatını kolaylaştıracak pek çok ürün görücüye çıktı. Fuarda Engelsiz Haber Ödülleri de sahiplerini buldu. Kanal yedi Haber iki ödül birden aldı.
En çok e, şehir içi dolaşımda rahatsızlık da duyuyorum.
En çok merdiven çıkarken zorlanıyorum. Birisi mesela misafirliğe çağırdığında evi dördüncü katsa hiç oraya çıkmak istemiyorum.
Günlük hayatta onları zorlayan o kadar engel var ki kimi merdiven çıkarken, kimi otobüse binerken sorun yaşıyor.
E, bu kaldırıma araba çekme olayları falan var. Otopark gibi kullanıyorlar. O zaman onunla çok büyük engellerle yaşıyoruz yani.
Dükkanlara girişler, alışveriş yerlerindeki asansörler. Ama en büyük sorun araç.
Engellilerin hayatını kolaylaştıracak birbirinden ilginç tasarımlar C N R'da düzenlenen Engelsiz Yaşam Fuarı'nda tanıtıldı. İşte onlardan biri giyilebilir robot. Felçli hastaların ayağa kalkmasını ve yardım almadan yürümesini sağlıyor.
Normalde uzun yürüme cihazlarıyla yüz adımı on dakikada atabilen hastalarda on dakikada dört yüz adımlar, beş yüz adımlar, daha uzun sürelerde hastanın kondisyonu arttıkça bin adımlar, sekiz yüz bin adımlar arasında yürüyebiliyor.
Ben de iki bin on yılında trafik kazası geçirdim. Omurilik yaralanması geldi, işte belim kırıldı. Normal hayatta yürüyemiyorsun ama bu geldikten sonra yürümeye başladım. Gerçekten çok güzel, çok mutluyum.
Bültenimizi noktalıyoruz. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.